Evet Furkan, Süper Kupa'ya yaklaştı. Galatasaray Beşiktaş maçındaki en değerli 5 futbolcu sence hangisi?
Icardi.
Listede 3. sırada.
3. sırada.
17 milyon euro değeri var.
Muçi.
Muçi listede yer almıyor.
Listede yer almıyor. Batshuayi.
Listede yok.
Immobile.
Immobile 4 milyon euro ile çok çok aşağılarda.
Çok çok aşağılarda. Musrati.
Musrati de listede yok. Yani ilk 5'te yok.
Rafa Silva.
O da ilk 5'te yok.
Suat.
Listede yok.
Barış Alper Yılmaz.
Barış Alper Yılmaz listede 1. sırada.
1. sırada.
Aynen. 20 milyon euro değeri var.
20 milyon değeri.
Yani iki takımın en değerli futbolcusu.
Kerem Aktürkoğlu.
Kerem Aktürkoğlu da listede yer almıyor.
Icardi yok, Batshuayi yok, Barış yok, Kerem yok, Mertens olamaz zaten.
Cemil olabilir mi? Cemil.
İstersen ben söyleyeyim, benim için de çok şaşırtıcı. Beşiktaş'tan sadece bir kişi bulunuyor. O da Gedson Fernandes sonuncu sırada, 5. sırada 15 milyon euro ile. Listenin ilk sırasında dediğin gibi Barış Alper Yılmaz. İkinci sırasında 18 milyon euro ile Davinson Sanchez. Dördüncü sırada Nelsson 17 milyon euro ile.
Nelsson.
Liste böyle.